Belli bir hikayesi var mı Allah? Merak ettim. Valla Dersim'in evet bir hikayesi var ama ben tam bilmediğimden dolayı yanıltmak istemiyorum. Teşekkürler Sevdam. Aleyküm selam, Özbekistan'a bizden de selam olsun. <laughs> Yani ha zukum dedim, ona mı güldün? <laughs> Evet, Dersim'in ağır bir hikayesi var. Onu da hani tam bilmiyorum. Ondan dolayı yanıltmayayım. Çok ağır vadilerden geçmiş diyelim. <clears throat> Aynen Sevda, ne yapayım valla, kahve zukkum. <laughs> Zukkum bizi mahvetmiş. <clears throat> Arkadaşlar hoş geldiniz. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Gününüz güzel, neşeniz bol olsun. Aynen vallahi gerçekten öyle maalesef diyelim. Biz yandık, kimse yanmasın. Amin amin. Arman hoş geldin. Günaydın, hayırlı sabahlar. Çünkü kardeş. Sevda yayın Tunceli Dersim'den canım benim. Profile bak, yüzümü görürsün. 38 yaşım abla. Allah sağlıklı uzun güzel yaşlar nasip etsin. Sevdam. Aleyküm selam, baş üstüne. Dersim'den de size selam olsun. Bir çevreyi size göstereyim.
Böyle bir çevreyi göstereyim. Şöyle. Munzur Irmağı bak buradan geçiyor. Bizim Barut'la Bulut. Barut burada, Bulut burada. Bu benim akıllı kızım. Benim akıllı kızım günaydın diyor. Akıllı kızım benim. Benim akıllı kızım, güzel kızım. Bu Bulut, bu da Barut. Yani biraz soğuk Serda. Bak Munzur Irmağı. Benim güzel kızım. Benim akıllı kızım. Bu yerim ben seni. Benim tatlı kızım. Bu iş. Benim güzel kızım, fındık kızım. Oluşum da yatıyor orada. Evet, Barut. <laughs> Bu da Bulut. Barut mu Bulut? <laughs> Kangallar. Akıllı benim kızlarım, akıllı akıllı. Kızlarım akıllı çocuklarım. Bir de erkek bir de dişi. Kardeşler bunlar. Soğuk valla. Böyle. Şu etrafı göstereyim bir. Şöyle evin üstünde çamlık var. Kar havası var. Kar yağacak sanki. Oo, soğuk soğuk. İçeri kaçtım vallahi arkadaşlar. Serdo serdo. Serdo.